Yemekle ilgili çok şey duymuşsunuzdur da tost ekmeğinden tatlıyı eminim ki hiç duymamışsınızdır ama ben varım. Bugün sizlere tost ekmeğinden yapılabilecek mükemmel bir tatlı tarifiyle geldim. Vaktim yok, tatlı yapamıyorum diyenlere gelsin bu tatlım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle 8 adet tost ekmeği kullandım. Kenarlarını videoda göstermiş olduğum gibi kesiyorum. Çok fazla derine inmenize gerek yok. Sadece kenarlarından almanız yeterli olacaktır. Dikkat edin, şekli de bozulmasın. Dediğim gibi ben 8 adet kullandım. Siz dilerseniz daha fazla kullanabilirsiniz. Zaten tadına bayılacaksınız. Eminim ki 8 adet size yetmeyecektir. Çünkü gerçekten hem pratik hem de bir o kadar lezzetli. Burada artık sonuncuyu sizlere gösteriyorum. Artık yapım aşamasına başlayacağız. Burada 2 adet tost ekmeğimi alıyorum. Şöyle kahvaltılık çikolata kullandım ben. Bir bıçak yardımıyla güzelce her tarafını sürüyorum. Beyaz yer kalmayacak şekilde tamamen her yeri eşit bir şekilde dağıtın. Ardından diğer tost ekmeğimizi üzerine yerleştireceğiz. Ona sürmenize gerek yok. Şimdi de onu göstereceğim sizlere. Evet, onu da güzelce üstüne yerleştireceğim. Ardından ortadan ikiye böleceğim. Şöyle hafifçe yavaş bir şekilde bölün. Şekli bozulmasın. Şöyle sizlere gösteriyorum. Gerçekten çok tatlı. Evet, dediğim gibi ben 8 adet kullanmıştım. Şurada hepsini sizlere gösteriyorum. Bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Yorumları bir kalp bırakmanız bile benim için yeterli olacaktır. Şimdiden elleriniz dert görmesin. Teşekkür ederim. Burada bir su bardağı sütü bir kaseye aldım. İçerisine bir adet yumurtamı kırdım. Bir çatal yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Tamamen homojen bir sıvı elde ediyorum. Ardından fırın tepsisine yağlı kağıdımı seriyorum. Hazırlamış olduğum tatlıları süte bandırıyorum. Her yeri eşit bir şekilde ıslanacak. Ardından fırın tepsisine alıyorum onları. Yaklaşık bir 15-20 dakika fırında kızartacağım ama ters çevirmeyi unutmayın. Her iki yüzü de güzelce kızarsın diye. Burada şimdi son görüntüsünü sizlere göstereceğim. Evet. Bu da artık tamamen kızarmış görüntüleri. Gerçekten çok tatlış oldular. Şimdi ben toz fındık kullandım. Siz isterseniz toz ceviz veya toz antep de kullanabilirsiniz. Hazırlamış olduğumuz tatlının dört kenarına da çikolatayı sürüyoruz. Ardından fındığa batıracağım. Zaten siz görüyorsunuz kenarda. Onları hazırladım sizler için. Şöyle bunları da tamamen oluşturacağım. Bir de ben muzları böyle küçük küçük doğrayıp onları da çikolataya batırıp ardından fındığa batırdım. O şekilde çok daha tatlı oluyor. Onları da üzerlerine yerleştirdim. Siz dilerseniz içine de yerleştirebilirsiniz. Her türlü zaten çok güzel oluyor. Bu arada dilediğiniz tüm meyvelerle servis edin. Hepsi çok tatlı oluyor dediğim gibi. Burada sizlere de göstereceğim fındığa batırıp. İnanılmaz leziz oluyor. Kesinlikle deneyin derim. Evet, burada dediğim gibi muzları kullanıyorum şimdi de.
Siz dilerseniz çilek de kullanabilirsiniz. Hepsini sizlere de göstereceğim. Yorumlara inip muhakkak bir kalp bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayınız. Bunu her videomda söylüyorum. Çünkü gerçekten izlenmelerim, beğenilerim oldukça az. Bunlara ihtiyacımız var. Sonuncuyu da sizlere göstereceğim. Artık videomu bitireceğim. Bu arada merak ettiğiniz sorularınız varsa muhakkak yorumlar kısmına yazın. Elimden geldiğince zaten cevaplamaya çalışıyorum. Burada sizlere bir tanesini bölüp göstereceğim. Gerçekten çok tatlış oldular. Size denediğinizde göreceksiniz. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.